Evet arkadaşlar, bugün analitik geometrinin kısa bir tekrarını yapacağız. Analitik geometrinin ilk temel yapı taşı koordinat sistemidir. Nedir koordinat sistemi? İki doğrunun birbirine dik kesmesi sonucu oluşan sistemi biz koordinat sistemi diyoruz. Bu doğruların yatay olanına x, düşey olanına ise biz y ekseni diyoruz. Ve bu koordinat sistemindeki bütün noktalar ikililer olarak ifade edilir. Bunların birincisine apsis, ikincisine ordinat denir. Bu iki doğrunun kesiştiği başlangıç noktasına ise biz orijin diyoruz. Gelelim, bu dört bölgeye ayrılır. Birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü ve dördüncü bölge. Birinci bölgede her iki bileşen artı iken ikinci bölgede birincisi eksi, ikincisi artıdır. Üçüncü bölgede her ikisi negatif, dördüncü bölgede ise birincisi pozitif, ikincisi negatiftir. Örneğimize gelecek olursak A noktası dördüncü bölgede ise A'nın alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Dördüncü bölgede olduğu için birinci bileşenimiz sıfırdan büyük. Yani A artı 3 büyüktür 0. 3'ü karşıya atarsak A büyüktür eksi 3. İkinci bileşen ise sıfırdan küçük olacak. 2A eksi 8 küçüktür 0 ise 2A küçüktür 8. Her iki tarafı 2'ye bölersek A küçüktür 4. İki eşitsizliği birleştirirsek eksi 3 A 4 olur. A'nın alabileceği değerler o zaman eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3 değeri olmak üzere 6 farklı değer alır. Geldik iki nokta arası uzaklığa. İki nokta arası uzaklık, koordinat sistemindeki iki nokta arasındaki herhangi iki nokta arasındaki mesafeyi biz iki nokta arası uzaklık diyoruz. Peki nasıl hesaplanır? Ben bunun x ve y bileşenlerinin iz düşümlerini alsam, y ekseni ve x ekseni üzerindeki. Şunu da şu şekilde yapalım. Burası x2, burası y2 noktası. Siz şurada küçük bir üçgen oluşturduğunuzda, dik üçgen. Şu yatay uzunluğumuz x'leri farkından x2 eksi x1, düşey uzunluğumuz ise y'leri farkından y2 eksi y1 olur. Sonrasındaki buradaki AB uzunluğunda şu küçük dik üçgende Pisagor bağıntısını uygularsak AB uzunluğunun karesi eşittir x2 eksi x1'in karesi artı y2 eksi y1'in karesi ile elde edilir. Her iki tarafın karekökünü alırsak AB uzunluğu kökün içinde x2 eksi x1'in karesi artı y2 eksi y1'in karesi ile elde edilir. Biz de buna iki nokta arası uzaklık formülü diyoruz. Şimdi geldik buraya. P noktası A ve B noktalarına eşit uzaklıkta ise X, Y arasındaki bağıntıyı bulunuz. O zaman ne olacak? AP uzunluğu eşittir BP uzunluğu olur. Şimdi formülü uygulayacak olursak X'leri farkı A ve P noktaları arasında x eksi 2'nin karesi artı y'leri farkından eksi eksiden artı olacağı için y artı 1'in karesi eşittir. Kökün içinde B ve P noktalarını alacak olursak x eksi 3'ün karesi artı y eksi 2'nin karesinin karekökü olarak ifade edilir. Şimdi bu köklerden kurtulmak için ben her iki tarafın karesini alayım. Karesini aldığımızda x eksi 2'nin karesi artı y artı 1'in karesi eşittir. X eksi 3'ün karesi artı y eksi 2'nin karesi olur. Şimdi parantez kareleri açarsak x kare eksi 4x artı 4 artı y kare artı 2y artı 1 eşittir. X kare eksi 6x artı 9 artı y kare eksi 4y artı 4 olarak elde edilir. Karşılıklı olarak aynı ifadeler birbirini yok edeceği için x kare ve y kareler birbirini yok eder. Sonrasında 6x'i bu tarafa alırsak 2x. 4y'yi buraya alırsak 2 de burada var 6y. 9 4 daha 13 5 çıkarttık. Eksi 8 eşittir 0 şeklinde arasındaki bağıntıyı elde etmiş olacağız. Geldik orta nokta ve paralel kenar yöntemi. Orta nokta dediğimiz iki noktaya eşit uzaklıktaki noktaya biz orta nokta diyoruz. Ve bunun birinci bileşeni uç noktaların x'leri toplamının yarısına, ikinci bileşeni ise y'leri toplamının yarısına eşittir. Geldik bir sonraki yöntemimiz paralel kenar yöntemi. Paralel kenar yöntemi aslında orta noktadan gelir. Biz bunun köşegenlerini çizecek olursak, paralel kenarın köşegenleri birbirine iki eş parça ayırır. Kesiştikleri noktaya x diyelim. E noktası diyelim. E noktasının birinci bileşeni A ve C noktasından yararlanırsak x1 artı x3 bölü 2, B ve D'den yararlanırsak x2 artı x4 bölü 2 olur. Paydadaki ikileri attığımızda x1 artı x3 x2 artı x4'e eşit olur. Benzer şekilde y'ler arasındaki bağıntıyı da bulabiliriz. O zaman nedir kuralımız? Karşılıklı kenarların x'leri toplamı birbirine eşittir. Aynı şekilde y'leri toplamı da birbirine eşit olur. Peki paralel kenar sadece paralel kenarda mı geçerli? Değil. Buna yanında kare, dikdörtgen ve eş kenar dörtgenleri kullanılır.
Örneğimize bakacak olursak ABC üçgeninde C köşesinden AB kenarını iki eş parça ayıran doğru parçasını çizdik. Bizden CD'nin uzunluğunu soruyor. D noktası A ve B'nin orta noktası olduğu için x'leri toplamının yarısından 1, 5 daha 6, yarısından D noktasının birinci bileşeni 3. Y'leri toplamı 8, yarısından ikinci bileşeni 4. Şimdi geldik CD uzunluğu o zaman ne oldu? İki nokta arası uzaklık. Kökün içinde x'leri farkı 3 eksi eksiden artı 1'in karesi artı y'leri farkının karesinden 4 eksi 1'in karesi. CD uzunluğu eşittir kökün içinde 4'ün karesi artı 3'ün karesinden CD uzunluğu kök 25. Buradan da CD uzunluğu eşittir 5 olarak elde edilir. Geldik diğer örneğimizde. ABCD dörtgenmiş. EFGH orta noktalarıymış. Buna göre M ve N'yi toplamını soruyor. Biz neyi biliyoruz? Herhangi bir dörtgende kenarların orta noktalarını birleştirdiğimizde oluşan dörtgen bir paralel kenardır. O zaman paralel kenar yöntemini kullanırsak karşılıklı x'lerin toplamı yani 0 eksi 1 eşittir m eksi 2 olacağı için birbirine eşittir. Buradan m eşittir 1. Aynı şekilde y'leri toplamı da birbirine eşitti. 0 artı 2 eşittir. N eksi 2 ise n eşittir buradan 4. Bizden m ve n'nin toplamını soruyordu. O da 1 artı 4'ten 5 olarak elde edilir. A ve B noktası olmak üzere, A ve B olmak üzere AB'yi CA bölü CB 2 bölü 5 oranında dıştan bölen C noktasının koordinatları. Bir noktayı her zaman tam orta noktasından bölmek zorunda değil, belirli bir oranda da bölebiliriz. Burada noktayı belirlerken yapacağınız şey şu. Dıştan bölüyorsa benim aradığım nokta A ve B'nin arasında değil dış kısımda, solunda veya sağındadır. B noktası neymiş? 6'ya eksi 1. Peki hangi tarafta olduğunu belirlemek için orana bakılır. Oranda küçük sayıya karşılık gelen harfler komşu olacak. Komşu ne demektir? Yan yana olacak. O zaman C noktamız burada olacak demektir. C noktası buradaysa şimdi oranı yazarsak CA dediğimiz 2K ise AB dediğimiz CB dediğimiz 3K, buradan AB arasındaki mesafemiz K oldu. Şimdi artış azalış miktarlarına bakarak bu soruyu çözebiliriz. X bileşeni buradan buraya gelinceye kadar ne kadar azalmış? 1. K'da 1 azalmışsa 2K'da 2 azalacak demektir. 2 daha azalttığımızda C'nin birinci bileşeni ne olur? 3 olur. Aynı şekilde Y bileşenine bakacak olursak eksi 1'den eksi 3'e gelinceye kadar 2 azaldı mı? K'da 2 azalıyorsa 2K'da 4 azalır.
Topladığımızda ikinci bileşenimiz eksi 7 olarak bulmuş oluruz. Geldik diğer örneğimize. Bir üçgenin dışında bir nokta var. BDA doğrusal ve 2'ye 1 oranında birbirine ayırmışlar. Buradan E noktasının bizden neyini soruyor? Ordinatını soruyor. Önce D noktasının koordinatını bulalım. Şimdi B noktasından A noktasına kadar benim bileşenim 3 artmış mı? 3K'da 3 artıyorsa 2K'da 2 artar. Bileşeni 2 arttırırsak birinci bileşenimiz 1. Geldik ikinciye. Eksi 3'ten 3'e kadar 6 artmış. 3K'da 6 artıyorsa 2K'da 4 artar. Topladığımızda D'nin bileşeni gene ne olacak? 1 olacak. E noktası D ve C'nin orta noktası olduğu için Y dediğimiz koordinat nedir? Noktaların Y'leri toplamının yarısına eşit olacağı için buradan 5 bölü 2 olduğunu bulmuş olduk. Geldik doğrunun eğimi. Eğim dediğimiz bir doğrunun x ekseniyle yaptığı pozitif yönlü açının tanjantına eşittir. O zaman D2 doğrusunun eğimine M2 desek tanjant alfaya eşit olur. Aynı şekilde şuradaki açıya ben beta desem, D1 doğrusunun eğimine M1 desek, M1 dediğimizde neye eşit olacak? Tanjant beta'ya olacak. Şimdi baktığımızda bu alfa geniş açı, beta dar açı. O zaman dar açıların biliyoruz ki tanjant değerleri pozitif. Geniş açıların ise 180'den küçük geniş açıların ise ne olması lazım? Negatif. O zaman şöyle bir çıkarım yapabiliriz. Doğrunun üst kısmı sağa yatıksa eğim pozitif çıkar. Sola yatıksa eğim negatif çıkar. Sonrasında baktığımızda eğer şöyle bir denklem karşınıza geliyorsa bu doğrunun eğimi x'in önündeki sayıya eşittir. Eğer bu tipte bir denklem geliyorsa eğiminiz x'in önündeki sayının ters işaretlisi bölü y'nin önündeki sayıdır. Örneğimize bakacak olursak 2x artı 3y artı 5 eşittir 0 doğrusunun eğimi kaçtır diye sormuş. Eğimimiz ikinci kuraldan bakacak olursak eksi 2 bölü 3 müdür? Birinciye benzetmek istersek 3y'yi yalnız bıraktım. Eksi 2x eksi 5. Her tarafı 3'e böldüğümüzde y dediğimiz eksi 2 bölü 3 eksi 5 bölü 3. Buradan gene eğimimiz eksi 2 bölü 3 olarak bulunmuş olur. Geldik. Ben doğrunun iki noktasını biliyorsam eğimim her zaman y'leri farkı bölü x'leri farkıdır.
Örneğimize bakacak olursak 3 nokta aynı doğru üzerinde ise herhangi ikisiyle elde ettiğim eğim diğeriyle elde ettiğim herhangi ikisiyle eşit olur. İlkinde bakacak olursak A ve B noktalarını alırsak 1 eksi 0 bölü 0 eksi eksi 1'den ne olur eğimimiz? 1 bölü 1'den 1 çıkar. 1 eşittir. Şimdi C ve B noktasını alsak 4 eksi 1'den K eksi 0 mı? Bu da ne olacak? K eşittir buradan ne çıkar? 3 çıkar. Geldik bir noktası ve eğim bilinen doğru denklemi. Eğimi M, A noktasından geçen doğrunun denklemi. Y eksi noktanın y bileşeni eşittir eğim çarpı x eksi x eksenidir. Geldik. Şöyle ek bir bilgi verelim. Eğer bir doğrunun eksenleri kestiği noktaları biliyorsanız bu doğrunun denklemi pratik olarak x bölü x ekseni kestiği nokta y bölü y ekseni kestiği nokta eşittir 1 olarak elde edilir. A ve B noktasından geçen doğrunun denklemini bulalım. Bu doğrunun denklemi bulabilmek için önce eğim lazım. İki noktasını biliyorsak eğimi y'leri farkı bölü x'leri farkıydı. Y'leri farkını alalım. 2 eksi 1 bölü 0 eksi eksi 3. Buradan ne gelecek? 1 bölü 3 mü? Sonrasında noktaları istediğiniz birini seçebilirsiniz. A noktasını seçersek 0'a 2 midir? Şimdi denklemimiz o zaman ne olur? Y eksi noktanın y bileşeni eşittir eğim çarpı x eksi noktanın x bileşeni. Buradan böyle bir ifade geldiğinde ise üsttekini x'lik kısma, alttakini y'li kısma dağıtırsanız daha pratik bulursunuz cevabı. Buradan ne gelecek? 3y eksi 6 eşittir x eksi 0. Hepsini diğer tarafa geçirirsek 0 eşittir x eksi 3y artı 6 olarak doğrunun denklemini elde etmiş oluruz. Geldik doğruların birbirine göre durumları. D1 doğrusunun denklemi ve D2 doğrusunun denklemi verilmiş olsun. Birinci durum. Eğer x'in katsayıların oranı y'nin katsayıların oranına, o da sabitlerin oranına eşitse biz doğrulara çakışık doğrular diyoruz. İkinci durum ise x'in katsayıların oranı y'nin katsayıların oranına eşit, sabitlerin oranı farklı ise doğrular paraleldir. Üçüncü durum, x'in katsayıların oranı ile y'nin katsayı oranı birbirinden farklı ise bu noktalar bir noktada kesişir. Bunlara ek olarak iki doğru birbirine paralelse eğimleri eşit, iki doğru birbirine dik ise eğimleri çarpımı eksi 1'dir. Örneğimize bakacak olursak iki doğru denklem verilmiş. Bu doğrular birbirine paralelmiş. Bizden m değerini soruyor. Kurala bakacak olursak x'lerin oranı y'lerin katsayıların oranına eşit olacak. Yani 2 bölü m dediğimiz eşittir M artı 6 bölü eksi 4. İçler dışlar çarpımı yaparsak m kare artı 6m eşittir eksi 8 midir? Buradan ifadeyi düzenleyecek olursak m kare artı 6m artı 8 eşittir 0 mıdır? M'ye m. Burası ne olacak? 4'e 2. Burası artı olduğu için ikisi de artı. Buradan m değerimiz 2 tane çıkar. Bir tanesi eksi 4. Diğeri ise eksi 2'dir. Bir sonraki örneğimizi geçersek doğrusuna paralel olup A noktasından geçen doğrunun denklemi. Şimdi benim istediğim doğru şu doğru değil mi? A noktası şurada olsun. 1'e 2. Bu çizdiğim doğruyla ilk doğru birbirine paralel olduğu için eğimleri birbirine eşit. İlk doğrunun eğimi M1 dersek kuralda neydi? X'in öndekinin ters işaretlisi bölü y'nin öndeki sayıydı. Bu da ikinci doğrumun eğimine eşit olacağı için M2 dersek ikinci doğrunun eğimi M2'de eksi 1 bölü 2 olur. Şimdi neyi biliyoruz? Bir noktası ve eğimini biliyorsak doğrumuzun denklemi y eksi noktanın y bileşeni eşittir eğim çarpı x eksi noktanın x bileşeni. Biraz önce yaptığımız gibi üstteki kısmı x'li yere, alttaki kısmı y'li kısma dağıtırsak 2y eksi 4 eşittir eksi x artı 1 mi? Hepsini bu tarafa atacak olursak x artı 2y eksi 5 eşittir 0 olarak da doğrumuzun denklemini bulmuş olduk. Diğer örneğimize geçtiğimizde doğrusuna dik olup başlangıç noktasından geçen doğrunun denklemi. Şimdi birinci doğrunun eğimine ben M1 diyeyim. O da ne olacak? Eksi 2 bölü eksi 5'ten 2 bölü 5'tir. Diğer doğrunun eğimine M2 desem ve bu doğrular birbirine dik olduğu için M1 çarpı M2 eksi 1 olur. M1 dediğimiz 2 bölü 5 çarpı M2 eşittir eksi 1 ise M2 dediğimiz buradan ne çıkacak? Eksi 5 bölü 2. Ve ben bunun nereden geçtiğini biliyorum. Başlangıç noktası yani orijinden geçiyor. Yani benim noktam 0'a 0. Eğimi ve bir noktasını biliyorsak y eksi 0 eşittir eksi 5 bölü 2 x eksi 0 olur. Buradan biraz önce yaptığımız gibi üsttekini x'li kısma, alttakini y'li kısma dağıtırsak 2y eşittir eksi 5x, bu tarafa atarsak 5x artı 2y eşittir 0 olur.
Bir sonraki örneğimize bakacak olursak. Bir doğrunun eksenleri kestiği noktaları belli ve bunun içinde küçük bir tane kare oluşturulmuş. Bu karenin alanını soruyor. Şimdi bu bir kare olduğu için şu uzunluk şu uzunluğa eşit. O zaman C noktasının koordinatları eksi A'ya 0, A noktasının koordinatları ise 0'a A olur. İkisinin ortak noktası B olduğu için B'nin koordinatları da eksi A'ya A'dır. Şimdi doğrunun denklemi ne olacak? X bölü X eksenini kestiği nokta artı Y bölü Y eksenini kestiği nokta eşittir 1'di. B noktası doğrunun üzerinde olduğu için doğru denklemini sağlamalı. Şimdi X gördüğüm yere eksi A, Y gördüğüm yere A yazdık. Eşittir 1 midir? Şimdi buradan ne gelecek? A bölü 24 artı A bölü 8 eşittir 1. Burayı 3 ile genişletirsek A bölü 24 artı 3A bölü 24 eşittir 1. 4A bölü 24 eşittir 1 ise buradan 4A eşittir 24'tür. A eşittir buradan 6 mı? Bu karenin alanı da bir kenar uzunluğunun karesine eşit olacağı için A dediğimiz 6, 6'nın karesinden 36 olarak elde edilir. Geldik buraya. Şurada gene bir tane kare verilmiş. Benden C noktasının koordinatları belli. X ve Y değerinin toplamını soruyor. Bu tip sorularda genelde benzerlik veya eşlik çıkar. Şurası 90 derece. Bunun Y bileşeni 7 olduğu için burası 7. X bileşeni 4 olduğu için şuraya denk geldiğini varsayalım. Burası 4 olsun. O zaman buradaki uzunluğumuz 4 birim midir? Şuradaki açıya ben alfa, buradaki açıya beta desem burası 90 derece. Burası alfa, burası beta, burası dik midir? Bakın şu uzunluklar birbirine eşit olduğu için şu üçgenle şuradaki üçgen nedir? Eştir. Eş olduğu için aynı açının gördüğü uzunluk birbirine eşittir. Beta'nın karşısı 4 ise beta'nın karşısı 4 olur. Bunun tamamı 7 olduğu için buraya ne kalır? 3 kalır. Burası 3 birimse alfanın karşısı 3 ise alfanın karşısı ne olacak gene? 3 oldu. Geldik buraya. Bakın şuradan şunu çizecek olursak 90 derece. Gene ne olacak? Şu uzunluk alfa şuradaki açı, buradaki açıya beta diyeyim. Gene bu uzunluk da aynı olduğu için şu iki üçgen nedir? Birbirine eştir. Beta'nın karşısı 4 ise beta'nın karşısı 4. Alfanın karşısı 3 ise alfanın karşısı 3. O zaman buranın toplam uzunluğu 7. Burası 3 ise B noktasının koordinatları ne olacak? 7'ye 3 olacak. X ile Y'nin toplamı 7 artı 3'ten de ne gelir? 10 gelir.
Şimdi geldik bir noktanın doğruya olan uzaklığı. Herhangi bir noktanın doğruya uzaklığı bulunurken formül şu şekildedir. Noktanın koordinatlarını doğru denkleminde yerine yaz ve mutlak değerini al. Bölü kökün içinde x'in önündeki sayının karesi artı y'nin önündeki sayının karesi. Formülü uygulayacak olursak geldik örneğimize. A noktası neymiş? 1'e 0. Doğruyu çizdik. Şu benim noktam. 3x artı 4y artı 7 eşittir 0 mı? Buradaki yüksekliğe ben ya da uzunluğa h diyelim. H eşittir o zaman mutlak değerin içinde doğrunun koordinatlarını, noktanın koordinatlarını doğruda yerine yaz. 3 çarpı 1 artı 4 çarpı 0 artı 7'nin mutlak değeri bölü x'in önündeki sayının karesi artı y'nin önündeki sayının karesidir. Yukarıdan ne gelecek? 10. Aşağıdan da 5 geleceği için uzunluğumuz 2 birim olarak bulunmuş olacak. Paralel iki doğru arasındaki uzaklık. Paralel iki doğrunun ilk kısımları eğimleri aynı olduğu için aynı çıkar. Sadece sabitleri değişir. Ve bunların arasındaki mesafe de sabitleri farkının mutlak değeri bölü kökün içinde x'in önündeki sayının karesi y'nin önündeki sayının karesidir. Bazı sorularda şu ilk kısımlar aynı değilse genişleterek veya daraltarak aynı yapıyorsunuz, sonra soruyu çözüyorsunuz. Gelelim karşılıklı iki kenarı doğruları üzerinde olan karenin alanını bulunuz. Bakın doğruları çizdiğimizde ne olacak? 4x eksi 3y eksi 1 eşittir 0. Diğer doğrumuzun denklemi neymiş? 8x eksi 6y artı 18 eşittir 0 mı? Şimdi bu ikisi, şunu alttaki denklemi ben komple 2 ile sadeleştirirsem 4x eksi 3y artı 9 eşittir 0 elde eder miyiz? İlk kısımları aynı olduğu için bunlar birbirine paralel. Paralelse şöyle çizdiğimde, şöyle bizim karemizde çizdiğimizde şu karenin bizden nesini soruyor? Alanını soruyor. Buradaki uzunluğa ben A diyeyim. A uzunluğumuz o zaman ne olacak? Mutlak değerin içinde. Sabitleri farkı, bakın sadeleşmiş halindeki sabitlerin farkı. 9 eksi eksi 1 bölü kökün içinde 4'ün karesi artı 3'ün karesi olur. Yukarıdan ne gelecek? 10. Aşağıdan ne gelecek? 5. Buradan sonuç 2. A değerimiz 2 ise bu karenin alanı A'nın karesi eşit olacağı için 2'nin karesinden ne çıkar? 4 çıkar. Bugünlük dersimiz burada bitti. Daha sonra farklı konularla devam edeceğiz.